Evet, kişiselleştirmeden cevap vereyim. Hakemlerle ilgili görüşlerimde hiçbir değişiklik yok. Seneler evvel ne söylediysem, bir sene evvel ne söylediysem aynısını söylemeye devam ettim, etmeye de devam edeceğim. Çok basit. Hakemler yenilenmeli, eskilerin yerine genç arkadaşlarımız gelmeli dedim. Bunlarla ilgili aksiyonlar alındı, sonra vazgeçildi. Ben yine de bu vazgeçilmenin doğru olmadığını, e, yenilerle, genç arkadaşlarla yola devam etmenin gerektiğini söyledim. Bu benim e, eski hakemler dediğimiz bir öncekilerin kötü olduğu, yanlış olduğu anlamına gelmiyordu. Ama herkes her bir şeyi çoğu defa cımbızla çekip ayıkladığı ve polemik yaratmak istediği gibi nasıl organize ediyorsa öyle organize ettiler. Ben eski hakemlerimizle ilgili kötü bir yorum yapmıyorum. İyi olanlar, kötü olanlar iç içe geçmiş olabilirler. Başarılı olanlar, hata yapanlar, yapmayanlar, art niyetli olanlar, olmayanlar. Bunlar, bunların yerine yenileri gelsin, yeni bir dünya yaratalım, yeni bir hakem dünyası yaratalım talebinde bulunmuştum. O talebim halen devam ediyor. Kişisel olarak hiçbir hakemle ilgili bireysel açıklama yapmayı uygun görmüyorum. Geneli zaten yeterli oluyor açıklama. Geneliyle ilgili açıklamam, tekrar söylüyorum. Lütfen genç hakemlerimize yol verelim. Artık onların da işin içerisinde olduğu bir düzen kuralım. Yeni insanlar, yeni enerjiler her zaman daha iyidir. Çünkü eski hakemlerimizin, o gün de söyledim, yıpranmışlıkları var. Yaşamışlıkları var, yaşanmışlıkları var. Bunlar negatif olarak da Türk futbolunda maalesef yansıyor ve yansımaya da devam ediyor. Şimdi baktığımızda e, futbol kulüplerinin kendilerine ait mal varlıkları oluyor. Bunları e, değerlendirmek, nakde çevirmek kendi tüzükleri çerçevesinde imkan buluyor. Bizim de bu konuda projelerimiz var. Bunlar gerçekleştiğinde ve imza altına alındığında kamuoyuyla paylaşacağız. Ee, bizim tüzüğümüz gereği Beşiktaş'a ait mal varlıklarının hiçbir tanesini satamazsınız. Hepsi Beşiktaş'ın sonuna kadar çocuklarının, Beşiktaşlı çocuklarının mal varlığıdır. Fulya'daki herkesin gündeme getirdiği, sattı satılacak denilen tesisler Beşiktaş'ın malıdır ve mülküdür ve orada duruyor ve durmaya devam edecek. Ee, onun değerini de kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama biz üzerine bir şeyler daha ekleyebilmek adına e, çalışmalarımızı devam ediyoruz. Müsaade ederseniz bittiğinde camiamızda onları önce paylaşmayı, sonra da sizlere de haber vermeyi uygun görüyorum. Teşekkür ederim.
Ya buralar çok kıymetli kurumlar. Buralardan teklif gelmesi beni onurlandırır. Ancak Beşiktaş Başkanlığı'ndan daha büyük bir onur şu an için düşünemiyorum. Buradayım, görevime devam ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Tüm Beşiktaşlıları buradan birlik ve beraberlik olmaya da davet ediyorum. Depremde beraber olalım. Beşiktaş mücadelemizde beraber olalım. Lütfen rakiplerimizin ekmeğine yağ sürmeyi bırakalım. Beşiktaş Başkanı'na eğer bir şikayetiniz varsa sosyal medyadan klavyeyle hakaret etmeyi, saygısızlık yapmayı bırakalım. Benimle eğer bir şekilde Beşiktaş menfaatleri açısından buluşup görüşmek isteyenler varsa bunu sosyal medyada yapmak yerine her cuma günü bugünden itibaren saat üç ile beş arasını onlara ayırıyorum. Kapının önünde oturacağım. Yeter ki gelip beni yukarıya çağırsınlar. Güvenlikte ee, büyük bir oda hazırlayacağım. Kendilerini orada dinlemek istiyorum ama yazmayı çizmeyi bırakacaklar. Yazıp çiziyorlarsa da troll hesap olmayı bırakarak yapacaklar. Gerçek isimleriyle yapacaklar. Ama Beşiktaş Başkanı'na yalanla dolanla iftira atarak muhalefet yapılmaz. Muhalefet Beşiktaş'a hizmet etmek için yapılır. Onu yapanları da bu Beşiktaş camiası kucaklamayı bilir. Teşekkür ederim. Vallahi kimin nerede arkada ne yaptığını bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Her şeyin bir arkasında bir, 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 bir yaşanmışlık veya olmuş bir şey vardır. Ee, zaman gerçi her şeyi gösterecektir. Bugün orada ne olduğunu göremiyoruz ama zamanla göreceğiz. Ee, başka bir camia ile ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Hocanın bizimle olan konusuyla ilgili Sayın Avcı'nın ben gereken açıklamaları yaptım. Ee, ne olduğunu da açık açık kamuoyunun önüne koydum. Ama Trabzon'da ne oldu, ne oluyor, ne bitiyor ben bunları bilmiyorum. Ee, yukarıda Allah var. Ben her